Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ölçme dersinin istatistikle alakalı sorularına bakacağız. dört işlem yapabilen her bir aday artık bu soruları çözebilecekler. İlk sorumuza bakalım. dokuz A sınıfına uygulanan ve yüz üzerinden puanlanan kimya testine ait puan frekans tablosu verilmiştir. Buna göre dokuz A sınıfının mevcudu kaçtır? Evet arkadaşlar, buradaki frekansın tanımını yapalım öncelikle. on puan alan üç kişi var demek, yirmi puan alan bir kişi var demek, otuz puan alan yedi kişi var demek. Bunlar böyle tabloda verilmiş. Bize sınıf mevcudunu soruyor. Buradaki frekanslar da bu kadar puanı alan kişi sayısını gösteriyor. Biz buradaki frekansları toplayıp sınıfın mevcudunu bulabiliriz değil mi? Evet, önce şunları toplayalım bir kendi aralarında. yedi, on dört, on beş, on sekiz kişi burada var. Bir de şunları toplayalım kendi aralarında. üç, altı, dokuz, on iki, on altı. Toplamda on altı artı on sekiz eşittir. Sınıfta otuz dört öğrenci var demektir. Diğer sorumuza bakalım. Evet. Diyor ki mod kaçtır? Arkadaşlar mod neydi? En çok tekrar eden sayı demekti. Şimdi tabloya bakalım. En çok tekrar eden puan hangisi burada? Bakın on puan alan üç kişi var. yirmi puan alan bir kişi var. otuz puan alan yedi kişi var. En çok tekrar eden puan burada otuz değil mi? otuzdan daha çok tekrar eden puan olmadığı için frekansımız en çok olan sayı yani otuza denk olacak. Cevabımız otuz olacaktır. Evet arkadaşlar, puanların toplamı bin sekiz yüz altmış olduğuna göre aritmetik ortalaması kaçtır? Önce aritmetik ortalamanın tanımını yapalım. Aritmetik ortalama eşitti puanların toplamı bölü kişi sayısı. Evet. Aritmetik ortalama eşittir. Puanların toplamını zaten bin sekiz yüz altmış olarak vermiş ve kişi sayısı burada sınıf mevcudu olacaktı. Sınıf mevcudunu ilk soruda otuz dört olarak bulduk. Bunu oranladığımızda elli dört virgül yedi yaklaşık olarak değeri çıkacaktır. Evet. Diyor ki medyanı kaçtır arkadaşlar? Medyan neydi? Sayıları küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda ortadaki olan sayı bize medyanı verecekti. Şimdi arkadaşlar sınıf mevcudu otuz dört kişi değil mi? otuz dört çift sayı olduğu için bu sayının ortası yok. Tek olsaydı ortayı bulabilirdik. Bundan dolayı tek olmadığı için, bu sayının ortası olmadığı için ortadaki iki sayının ortalaması bize medyanı verecek. Şimdi soruda baktığımızda arkadaşlar sınıf mevcudu otuz dört kişiydi. Sınıf mevcudu otuz dört kişi olduğu için çift sayı ve bunun ortasını bulmak için arkadaşlar ortadaki iki sayının aritmetik ortalaması bize medyanı verecek. Evet arkadaşlar otuz dördü şöyle şurası on yedi artı on yedi otuz dört olacak değil mi? Ortasını şöyle yapacağız. Bir eksilttik on altı, bir eksilttik on altı, on altı, on altı, otuz iki, arada kalan iki sayı daha otuz dört olacak. Yani bize on yedi ve on sekizinci sayılar lazım. on yedinci sayı hemen tabloya bakalım arkadaşlar. üç, dört, yedi daha on bir, on üç, beş daha on sekiz. Yani on yedinci ve on sekizinci sayı elli olacak değil mi? elli artı elli bölü iki eşittir yüz bölü ikiden cevabımız elli bize medyanı verecek arkadaşlar. Bundan sonraki dersimizde biraz daha zor seviye soruları göreceğiz. Takipte kalın. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.